Arkadaşlar herkese merhaba. Dünya genelinde koronavirüsü salgını nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısı her gün her saat artıyor. 120 bini aşmış durumda. Vaka sayısı da an itibariyle dünya genelinde 2 milyonun üzerine çıktı. Rusya vaka sayısı 120 bini aştı. Çünkü Rusya'da son günlerde, son dönemlerde bir yavaşlama, bir duraksama söz konusuydu. Ama Rusya'da da yapılan açıklamada 20 bini aşmış durumda. 2774 kişi daha artarak 21.102 kişiye yükseldi. Rusya'da ölenlerin sayısı 177'ye yükselmiş durumda. İngiltere ve Türkiye'de vaka sayısı ise artıyor durmaksızın diyelim. Dünya Sağlık Örgütü'nün bir açıklaması var. Koronavirüs vakalarında dünya genelinde henüz doruk noktasına ulaşılmadı diye bir açıklama yaptı. Örgüte göre Türkiye ve İngiltere'de vaka sayılarında hızlı bir artış var. Dünya Sağlık Örgütü Sözcüsü Doktor Margaret Harris Cenevre'de yaptığı basın toplantısında koronavirüsle ilgili dünya genelinde durum hakkında bir bilgi verdi, bir briefing verdi. Dünya Sağlık Örgütü'nün hesaplarına göre pandemi henüz doruk noktasına ulaşmadı. Halihazırda koronavirüs vakalarının %90'ının Avrupa ve ABD'de olduğuna dikkat çekerek Avrupa'da karmaşık bir tablonun hakim olduğunu belirtti. İtalya ve İspanya gibi Avrupa'nın bazı ülkelerinde virüsün yayılma hızının nispeten yavaşladığını kaydeden Harris, ancak Türkiye ve İngiltere'de ise aksine vaka sayısının ortalamaya göre yüksek olduğunu ve artmaya devam ettiğini işaret etti. Aşının bulunması bir yılı geçebilir diye Dünya Sağlık Örgütü virüsün ilk olarak ortaya çıktığı Çin'in ise önemli bir tehlikeyle karşı karşıya olduğuna dikkat çekti. Oysa ki Çin'de artık koronavirüsün görülmediği yönünde açıklamalar geldi. Dünya Sağlık Örgütü yetkilisi Çin'e başka ülkelerden hastalığın yeniden taşınması tehlikesi söz konusu olduğunu belirtti. Demek ki alınan önlemlerin mutlaka devamı gerektiğine bir örnektir bu. Almanya'ya bakalım. Almanya'da Siyaset Ulusal Bilim Akademisi Leopoldina'nın koronavirüs tedbirlerinin gevşetilmesi konusunda yaptığı tavsiyeleri tartışıyor. Yani bu sokağa çıkmama, kısıtlama durumlarını biz uzatalım mı yoksa sonlandıralım mı? Bunun tartışmaları siyaset arasında da devam ediyor. Bu arada Almanya'da vakalarda hafif gerileme olduğu söyleniyor. Almanya'nın salgınla mücadelede en etkili kurumlardan biri olan Robert Koch Enstitüsü'nün bir bilgisi var, bir açıklaması var. Berlin'de düzenlenen basın toplantısında konuşan Robert Koch Enstitüsü yetkilisi Almanya'da Covid-19 hasta sayısının yüksek bir seviyeye ulaştığını belirterek ancak rakamların gerilediğine dair bir eğilim gözlenmiyor rakamlarda dedi. Bu da dikkat çekici. Vayla açıklamayı yaptı. Vayla bu nedenle hali hazırda alınan önlemlere devam edilmesini isteyerek vatandaşlara önemli uyarılarda bulundu ve önlemleri gevşetmeyin mesajını tekrarladı yetkili. Yine iyileşenlerin sayısı dikkat çekiyor. Almanya'da iyileşenlerin sayısı neredeyse test sonucu pozitif çıkanların sayısıyla yarı yarıya denk geliyor. Robert Koch Enstitüsü bu konuda da bir açıklama yaptı. Buna göre Almanya'da dün 2082 yeni tip koronavirüs vakası daha tespit edilirken böylece ülkede toplam vaka sayısı ise 126.500'e de yükselmiş. Hastalıktan yaşamını yitirenlerin toplam sayısı ise 2998, yani 3000'li rakamlara dayanmış durumda Almanya'da. İyileşenlerin sayısı ise 68.000, oldukça yüksek bir rakam bu Avrupa'daki ortalamalara göre. Hastalığı hafif semptomlarla geçirenlere test yapılmamış olabileceği göz önüne bulundurulurken bu sayının daha yüksek olabileceği tahmin ediliyor. Yani Almanya'da test yapılmamış ve bu koronavirüs hastalığını çok hafif bir şekilde geçirmiş hastaların oranında yüksek olabilir diye açıklamalar geliyor. Bu arada Almanya'da okulların açılıp açılmayacağı noktasında tartışmalar da devam ediyor. Yine Almanya'da Leopoldina Bilim Akademisi bu konuda bu söz sahibidir. Çünkü okulların kademeli olarak açılmasını tavsiye etti. Yani karar çarşamba günü, daha doğrusu karar yarın tartışılıp hükümet yarın bununla ilgili Başbakan Merkel'in bir açıklama yapması bekleniyor. Okulların bütün eyaletlerde açılıp açılmayacağı noktasında federal hükümet yarın kararını verecek ki tahmin edilen, beklenen nokta ise okulların açılmaması ve tatilin uzatılması yönünde. İlk etapta perakende satış yapan dükkanların, otellerin ve devlet dairelerinin açılması tavsiye etti bu akademi. Yine toplu taşımada da ağzı ve burnu kapatacak maskelerin zorunlu hale getirilmesi isteniyor. Bu Almanya'da şu ana kadar bu zorunlu değil. Yani gerek toplu taşımada gerekse alışveriş merkezlerinde bu maske takma şu ana kadar Almanya'da zorunlu değil diyelim. Fransa'dan bir haberle devam edelim. Fransa'da kısıtlamalar 11 Mayıs'a kadar resmen uzatıldı. 11 Mayıs'a kadar, yani bir ay daha resmi bir şekilde kısıtlamalar aynı şekilde devam edecek. Bazı Avrupa ülkeleri koronavirüs tedbirlerini gevşetmeyi planlarken işte gördüğünüz gibi Fransa'da sokağa çıkma yasağı 11 Mayıs'a kadar uzatıldı. Fransa bu konuda bu işi oldukça ciddiye alıyor. Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron bu salgınla ilgili yeni kararları ve hazırlıklarını anlattı. Türkiye'de koronavirüs tedavisi herkese ücretsiz olacak bundan sonra diye bir haber var. Resmi gazetede bu haber yayınlanmış. Karara göre Covid-19'a yakalanan herkesin tedavisi ücretsiz olarak yapılacak. Sosyal güvencesi olup olmadığına bakılmayacak. Şu soru akla geliyor. Peki bugüne kadar son 1-1,5 ayda koronavirüs için hastanelere yatan ya da özel hastanelere yatan milyarlarca para ödedi. Bunların parası acaba geri iade edilecek mi sorusu da soruluyor. Türkiye'de vaka sayısına bakalım. Dün Sağlık Bakanı açıkladı. Bugün henüz bu saat itibariyle açıklanmadı. 61 bini aştı. Bu oran oldukça yüksek çünkü gün ve gün kat kat devam ediyor. Sağlık Bakanı Koca'nın yaptığı açıklamaya göre 61 bine ulaştı vaka sayısı. 92 kişi daha hayatını kaybetti ve Türkiye'de vaka sonucu toplam 1296 kişi de hayatını kaybetmiş durumda. Böylece videonun sonuna geldik arkadaşlar. Videonun sonunda lütfen sizden ricam kanala abone olmanız ve bu zil sesi denilen o sesi de bildirim sesini de açmanızı rica ediyorum. Başka bir yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.